Merhabalar, tekrar soruları çözeceğiz. Birinci sorumuzdan başlıyoruz. Aşağıdaki ifadelere uygun eşitsizlik cümleleri yazınız. Ondan büyük sayılar, ondan büyük sayılar biliyorsunuz 11, 12, 13, 14 bütün sayılar. X büyüktür 10 diyoruz. Eksi 5'ten küçük sayılar, eksi 5'ten küçük olan sayılar x küçüktür eksi 5. 7'den büyük veya 7'ye eşit olan sayılar x'imiz 7'den büyük veya 7'ye eşit olacakmış. 5'ten küçük veya 5'e eşit olan sayılar x küçük eşittir 5. 5 katının 7 fazlası 10'dan küçük olan sayılar 5 katının 5x artı 7 küçüktür 10. Diğer sorumuza geçiyoruz. 2y eksi x artı 4 eşittir 0 doğrusunun grafiğini çiziniz demiş. Burada biliyorsunuz nokta vardır. 2y eksi x artı 4 eşittir 0. Burada bir noktalar bulacağız. En az 2 nokta bulmamız yeterli. Bulacağımız bütün noktalar aynı doğru üzerinden geçecek. O yüzden iki nokta bulmamız yeterli. 3 de bulabiliriz kontrol amaçlı. Şimdi burada y'ye değer vermeyi tercih edeceğim. Çünkü x'e değer verirsem kesirli sayı çıkabilir ve bunu göstermek uğraştırabilir. Bize zaten iki tane nokta lazımdı. Y'ye 0 verelim. Mesela buraya 0 yazarsak ne olur? Eksi x artı 4 eşittir 0. Eksi x öbür tarafa artı 4 olarak artı x olarak geçer. X burada 4 olur. Yani 4'e 0 sağlar. Bir nokta daha bulalım. Y yerine 1 vermeyeceğim. Çünkü y yerine 1 verirsem 6 yapıyor bakın. Buraya 6'ya kadar sayılar yok. O yüzden eksi 1'i tercih edebiliriz. Y yerine eksi 1 yazarsam sağ tarafa yazıyorum. Eksi 1 ile 2'yi çarparsam eksi 2. Eksi x artı 4 eşittir 0. Şimdi eksi x'i sağ tarafa artı x olarak atalım. 4'ten 2 çıktı 2. Yani y yerine eksi 1 verdiğimde x'imiz burada 2 oluyor. İsterseniz bir nokta daha verelim. Eksi 2 verelim bir de. Y yerine eksi 2 verelim. Buraya eksi 2 yazarsam ne oldu? Eksi 4 oldu. Eksi 4 eksi x artı 4 eşittir 0. Yine eksi x'i sağ tarafa artı x olarak atalım. 4'ten 4 çıktı 0. Burası 0 oldu. Şimdi 3 noktayı yerleştirelim. 4'e 0 yani x eksenine 4'ü buluyorum. Şurası, şu noktamız. 2'ye x'te 2'yi buluyorum. Y'de eksi 1'i buluyorum. Şu noktamız. 0'a eksi 2 yani y ekseninde eksi 2'yi buluyorum. Bakın üçü de aynı doğru üzerinden geçiyor. Bunları birleştirdiğimiz zaman bakın doğrumuzun grafiğini çizmiş oluyoruz.
Evet, diğer sorumuza geçelim. A noktası doğrusu üzerinde olduğuna göre K kaçtır demiş. Bu noktanın soldaki bileşeni x eksenindeki yerini gösterir. Sağdaki bileşen ise y eksenindeki yerini gösteriyordu. X yerine K yazacağım. Y yerine de eksi 3 yazacağım. Sağ tarafa yazalım. Eksi 3 eksi 3K artı 6 eşittir 0. Eksi 3K'yı sağ tarafa atalım. Artı 3K olarak geçsin. 6'dan 3 çıktı 3. Her iki tarafı 3'e bölersem K'nın 1 olduğunu görmekteyiz. Diğer sorumuza gelelim. Yukarıdaki tabloda bir fidanın boyu Y ile yaşı ise X ile gösterilmiştir. Buna göre X ile Y arasındaki doğrusal ilişkinin denklemi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Artış miktarına bakıyorduk burada. Birer artmış. Bu ise 15 artmış. Artı 15 diyebiliriz ya da 15 de diyebiliriz. Şimdi burada çaprazlama yapıyorduk. Yani 15x eşittir 1y. 1 yazmama gerek yok. Daha sonra burada denklemi sağlayacak olan herhangi bir nokta, mesela şu noktayı seçiyordum. Mesela x yerine 1 yazdığımda y 20 olacakmış. X yerine 1 yazarsam bakın bunun 20 olması için bakın 15 kere 1 15. Buraya eksi 5 olması lazım değil mi? Yani 20'den 5 çıkartacak 15 olur. Cevabımız bu oluyor. Şıklarda bulabiliyor muyuz? D şıkkı olduğunu görmekteyiz. Bakın bu eksi 5 diğer tarafa artı 5 olarak da geçebilir. Şıklara göre de tabii ki takip ediyoruz. Diğer sorumuza geçelim. Denklem çözümü. Denklem çözümü paydaları eşitliyoruz. Altına 1 yazıyoruz. Bunu 6 ile genişletiyoruz. 6x artı 2x artı 4 bölü 6 eşittir 6. Şimdi çapraz çarpım yapacağız. 6x ile 2x toplarsak 8x yapar. Çaprazda 6 kere 6 36 yapar. 4 eksi 4 olarak geçer. 32'yi 8'e bölersek cevabımız 4 olur. Diğer denklem sorumuzu yapalım. Burada yine payda eşitleyeceğiz. Bunu 2 ile genişletelim. 2x artı 2. Bu eksiyi dağıtıyoruz burada bakın. Hem eksi x artı 1 olur. Bölü 4 eşittir 1. Üst taraftaki toplamayı yaparsak 2x'ten x çıktı. X kaldı. X artı 3. Çapraz çarpımı yaparsak 4. Burada ne olur? X'imiz 1 olur.
Bu sorumuzda eğim %40 ise x kaçtır demiş. Eğim dikey bölü yataydı. Yani 6'nın x'e bölümü %40'mış. Burada sadeleştirme yapacağım. Sıfırlar gidiyor. Başka sadeleştirme yapmayalım. 4x eşittir 60. Her iki tarafı 4'e bölersem x burada 15 cevabını buluruz. Doğrusunun eğimini bulunuz demiş. Y'yi yalnız bıraktığımızda x'in katsayısı eğimi veriyordu. 4y'yi sağ tarafa alıyorum. Artı 4y olarak geçsin. Diğerlerini aynen yazalım. Şimdi her iki tarafı da 4'e bölüyorum. Yani 1 bölü 4 ile çarpmış oluyorum. X bölü 8 artı 10 bölü 4 eşittir y. X'in katsayısı eğimi veriyordu. Yani cevabımız 1 bölü 8. Eğim burada 1 bölü 8 olur. Diğer sorumuzda ortak çarpan parantezini almış. Burada 9'lar ortak. 9 yazıyorum. Parantez açıyorum. 9 haricindeki sayımız x. 9 haricindeki sayımız eksi 2. Kapatıyorum. Burada 8 ile 4'te 4 ortak. A'lar ortak. X kare, x küp, x kareler ortak. Parantezi açalım. Burada 2 kaldı. Artı burada ise x'imiz kaldı. Parantezi kapatıyoruz. Diğer sorumuzda 15, 10, 5'ler ortak. X üzeri 5'ler de ortak. Parantez açıyorum. X 15 haricinde burada 3 kaldı. X karemiz kaldı. Eksi 5 haricinde burada 2'miz kalıyor. Başka da bir şey yok. Kapatıyoruz. Burada bitiyor. Eşitlerini özdeşlikten yararlanarak bulunuz demiş. A artı B'nin karesinin açılımı bu. Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Yani 4x ile 2 çarparsak 8x, 2 ile çarparsak 16x artı ikincinin karesi 16x kare olur. Burada ise a kare eksi b kare özdeşliğinden yararlanacağız. X kare eksi 4'ün karesi. Açılımını yaparsak x eksi 4 çarpı x artı 4 olacaktır. Diğer sorumuzda ifadesinin çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Önce burada iki ortak çarpan parantezini alalım. İkisinde de ikiler ortak çünkü. A'lar da ortakmış. 2A parantezini alalım. 2A parantezini alalım. Parantezi açtık. Burada A kare kaldı. Burada ise eksi 25 kaldı. Şimdi parantez içinde bir daha tam özdeşlik oluştuğu fark ederseniz. 25'in yerine 5'in karesi yazalım.
Bunun açılımını yaparsak 2A'yı aynen yazdık. A eksi 5 çarpı A artı 5. Şıklara bakıyorum. A eksi 5 var. Bunu işaretleyelim. Diğer şıklar doğru cevap değil. Diğer sorumuza geçelim. Çarpma yapacağız. Dağıtıyoruz. 2x ile x çarparsak 2x kare artı 2x ile 5'i çarparsak 10x. Eksi 3 ile x'i çarparsak eksi 3x. Eksi 3 ile artı 5'i çarparsam eksi 15 yapar. Şu işlemi düzenlersek 7x eksi 15 olarak olur. Devam ediyoruz. 27 öğrencinin, erkek öğrencinin olduğu bir sınıfta rastgele seçilen öğrencinin erkek olma olasılığı 3 bölü 5'miş. Yani erkek bölü tüm. Tüm öğrenciler 3 bölü 5'miş. 27 erkek dediği için burayı 27'ye genişleteceğim. Yani 9 ile genişletmem lazım. O zaman aşağısını da 9 ile çarpacağım. 45. Cevabımız 45 oluyor. Diğer sorumuzda %60'ı kız öğrencidir. O zaman %40 erkektir. %100'ü 360 dereceyi temsil ediyorsa %40'ı x deriz. Ve çapraz çarpım yapacağız. 40 çarpı 360 bölü 100. Bunlar sadeleşir. X burada ne yapar? 144 derece yapar. Diğer sorumuza geçelim. Çevresi 20 karekök 3 santimetre olan karenin alanı kaç santimetre karedir? Çevresi dediği zaman 4'e bölersek bir kenarını buluruz. 4'e bölersek 5 kök 3 olur. Alanını sorduğu için 5 kök 3 ile 5 kök 3'ü çarpacağım. 25 çarpı kök 3 ile kök 3'ün çarpımı kök dışına 3 olarak çıkar. Ve bunun cevabı 75 olur. İşlemenin sonucu kaçtır? Toplama çıkarma yaparken katsayıları topluyorduk. Önce bunları a kök b biçiminde yazacağız. 3 karekök 5 artı 5 karekök 5 eksi 3 karekök 5. 3 karekök 5 ile eksi 3 karekök 5 birbirini götürür. Cevabımız 5 karekök 5 olur. İşlemini bilimsel gösterimle yazınız demiş. Bakın 4 ile 25 çarparsak 100 yapar. Burada kaç sıfır var? 2 burada var. 3 de burada 5 sıfır var. 1, 2, 3, 4, 5. Bunu yazarsak 1 çarpı kaç sıfır var? 2, 4, 6, 7. 10 üstü 7 olur.
Bilimsel gösterim olarak yazınız demiş. 25 ile 4'ü çarparsak 100 çarpı 10 üstü 15 ile 10 üstü eksi 8'i çarparsak 10 üstü 7 yapar. Şimdi bunu küçültüyorum. 1 yapıyorum. Bu da 9 olur. Cevabımız bu olur. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bundan bunu çıkartıyorduk bölmede. 27 eksi 2 artı 4 olur bu. O da 2 yapar. 27 yerine 3'ün karesi, 3'ün 3. kuvveti yazacağım. Ve cevabımız 3 üssü 6 olur. Son sorumuz değilmiş. Hangisi aralarında asaldır? Aralarında asal demek ortak böleni olmayacak demektir. 2 ve 5. Burada 5 ortak bölen vardır. Cevap burada 2'dir. Burada 5'tir. Burada ortak bölen olmadığı için cevabımız D şıkkıdır. Son soru, eşitsizliğini sağlayan en küçük tam sayı kaçtır demiş. Şimdi x'i 4x'i buraya alalım. 5x olur. Eksi x burada dursun. Artı 12 bu sol tarafta artı 12 var. Bu eksi 10'u bu tarafa atıyorum. Artı 10 olarak geçiyor. İkisini toplarsak 22 yapar. 5x'ten x çıkarsa 4x. Her iki tarafı 4'e böleceğim. Bunlar sadeleşiyor. X büyüktür. Şöyle yazalım. X büyüktür. 22 bölü 4. 22 bölü 22'yi 4'e bölersek 5 defa vardır. 5 virgüllü bir şey çıkıyor bu. X 5'ten büyük dediği için 6, 7, 8 gibi tam sayılar alır. Ama en küçük dediği için burada cevabımız 6 olur. Evet, burada bitti.